Bihaber kanalından herkese merhaba. İsrail Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lior Haitat, konuya ilişkin açıklamada bulundu. Haitat, İsrail'de Arutz Sheva'nın İbranice internet sitesinde ve İsrail Kamu Yayın Kuruluşu'nun Arapça internet sitesinde yer alan, Ulusal Güvenlik Konseyi'nin Türkiye'ye yönelik yeni seyahat uyarısı yayımladığı ve İsrail vatandaşlarının ülkeyi terk etmesi gerektiği şeklindeki iddiaları yalanladı. Türkiye'ye yönelik geçmişte yaptıkları seyahat uyarısının geçerliliğini koruduğunu aktaran Haitat, bunun mevcut durumla ilişkili olmadığını belirtti. İsrail Ulusal Güvenlik Konseyi, Eylül iki bin on yedide Türkiye'ye yönelik terör saldırıları endişesi iddiasıyla seyahat uyarısı yayımlamış ve vatandaşlarından ülkeyi en kısa sürede terk etmesini istemişti. İstanbul Üsküdar'daki Çamlıca Kulesi'nden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konutunun fotoğraflarını çektikleri iddiasıyla gözaltına alınan İsrail uyruklu çiftin de aralarında bulunduğu üç şüpheli, siyasal ve askeri casusluk suçlamasıyla on iki Kasım Cuma günü tutuklanmıştı. İsrail Başbakanı Naftali Bennett, önceki gün, Türkiye'de gözaltına alınan İsrailli çiftin ailesiyle görüşmüş, çiftin İsrail'e getirilmesi çabalarından bahsetmişti. Bennett, daha önce İsrail resmi makamlarının ifade ettiği şekilde İsrailli çiftin, herhangi bir İsrail teşkilatında çalışmadıklarını savunmuştu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.